Hepinize selamlar. Şimdi size bilgisayarda şöyle okla şu anda gösterdiğim köşede, sağ alt köşede çıkıyor ekranda. OneDrive'ınız doldu hatası veriyor, böyle yazıyor ki işte One'ın Türkçesi o ne, Drive'ınız doldu. Bu daha çok hani internetten oyun yükleyenler için falan oluyor büyük ihtimalle. Bir çözümü var bunun. Şimdi ben de kendim buldum bunun çözümünü. Şimdi şu anda benim webcam'imin olduğu yerin arkasında bir tane buton var. Şimdi ben webcam'imi sola kaydıracağım. Şimdi bak burada gördüğünüz gibi şöyle butonlar var. İşte oyun indirme falan filan. Buraya nasıl ulaşabilirsiniz? Buraya ulaşmanız için size açıklamada bıraktığım linke tıklayın. Reklamı geçin ve bu siteye ulaşabilirsiniz o şekilde. Yalnız link kesinlikle yanlış değil. Sadece reklamı geçmeniz gerekiyor. <clears throat> Reklamı geçtikten sonra bu site açılacaktır. Şimdi bak burada ben mesela Mount and Blade Warband'ı indir diye şey yaptım. Size de söyleyeyim nasıl yapacağız. Herhangi bir şeyi indirmek için filan ben Oyun İndir Club sitesini kullanıyorum OneDrive'ı kontrol etmek için. Hani daha basit, direkt girebiliyorsunuz. Tabi bu direkt ben anlamanız için buradan yapıyorum. Yoksa yeni sekme açıp direkt oradan da yapabiliriz. Şimdi mantığını anlamanız için buradan yapıyorum. Ekranda gördüğünüz sağ tarafta şimdi indirme ve şöyle artı işaretli drive'a kısa yol ekle falan bir şeyler var. Mesela diyelim ki Mount and Blade Warband'ı yükleyeceğiz fakat tekrardan şu okun gösterdiği yerde aşağı sağda diyor ki OneDrive'ınız doldu. Bu hata nasıl düzelebilir? OneDrive'ımızda nasıl yer açılabilir? Yalnız videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Kesinlikle atlamayın. Gerçekten önemli noktalar var. Hemen halledeceğiz şimdi. Şöyle şu kısa yol ekleye tıklıyoruz. Karşımıza Drive'ımız falan da filan da geliyor. Drive'ımızı seçip kısa yol ekle diyoruz. Bakın kısa yol eklendi. Tıklıyoruz. Drive'ımın üstüne tıklıyoruz. Kısa yola tıkladıktan sonra Drive'ım yazıyor. Ve Drive'ımın üstüne tıklıyoruz. Şimdi bu sayfa açılıyor bu şekilde ve sizin karşınıza önceden Google'dan yüklediğiniz şeyler çıkıyor. Dosyalar filan. Zaten bu dosyalar yer kaplıyor. Bu dosyalar yüzünden OneDrive'ınız doluyor. Ne yapacaksınız? Hemen göstereyim. Zaten eğer kullanmıyorsanız, boşu boşuna işte dosyalarınız falan burada kalmışsa bunları hemen siliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Bak diyor ki kaldır. Kaldır gitsin. Sağ tıklıyoruz. Kaldır. Tekrardan indire basmayın yanlışlıkla filan.
Tekrardan sağ tıklıyoruz ve kaldır diyoruz eğer kullanmadığınız varsa. Eğer ki buradaki her şeyi kullanıyorsunuz ve OneDrive'ınız yine de dolu ise şunu yapacağız şimdi. Şurada bak diyor ki yeni oluştur diyor. Klasör yükleme diyor. Buradan yeni klasör yükleme oluşturuyorsunuz ve tekrardan size OneDrive'ınız oluşmuş oluyor. Bu kadar basitti OneDrive'ımızın boşaltmak, bu hatayı ya aslında hata değil bu. Tabi ara sıra bildirim veriyor bilgisayardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yalnız yapmanız gereken bir şey daha var. Çok önemli bir nokta. Size atlamayın demiştim videoyu. Kesinlikle atlamadan izleyin. Şu anda bakın bir 30 saniyelik size bir müzik açacağım şimdi. O sırada yapmanız gereken şeyler var. O hem müzik dinleyip hem de o dediklerimi yapın o sırada. Şimdi hemen kanala abone olun. Şöyle şu gördüğünüz yerden abone olun kanala. Ondan sonra bildirimlerinizi açın, çana tıklayın ve eğer ki videoyu beğendiyseniz like atın. Eğer işinize yaramadıysa dislike de atabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. 30 saniyelik hard bass müziğimiz başladı. Kulaklarınız için üzgünüm. Eğer ki kanala abone olup yorum yapıp like attıysanız ve bildirim çanını açtıysanız videodan çıkabilirsiniz. Buraya kadardı. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.